Almanya'da Doktorluk serisinin ikinci part videosuna hoş geldiniz. Eğer izlemediyseniz birinci partta karar verme aşamasını konuştuk. Almanya sizin için doğru karar mı? Bunu nasıl belirleyeceksiniz? Hangi sorulara cevap vermeniz gerekiyor? Birinci part videosunda hepsini anlatmaya çalıştım. İzlemediyseniz önce onu izleyip sonra buna gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi hazırsanız part iki videosuna başlayalım. Part ikide yol haritasından bahsedeceğiz. Yol haritası ne demek? Karar verdikten sonra aslında sizi uzun bir denklik süreci bekliyor. Bu süreçte atmanız gereken adımlar neler? Önce iyi bir planlama yapmak gerekiyor ki, e, yolda şaşırmayalım, farklı ve yanlış yollara tabii ki sapmayalım. Şimdi iki konuyu aynı anda ele almak ve aynı anda başlatmanız gerekiyor. Birincisi dil süreci. Uzun bir süreç bekliyor sizi. En baştan başlayacaksanız eğer B iki seviyesine kadar önce bir gelmeniz gerekiyor. B iki seviyesinden sonra, e, bir de C bir tıbbi Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Bunu iki aşamalı olarak düşünebilirsiniz. Ne yapacağız? Önce genel Almancamızı B iki seviyesine getireceğiz. Ondan sonra tıbbi Almancayı da çok iyi derecede öğrenip C bir seviyesine getirmemiz lazım. Uzun bir süreç tahmin edersiniz ki. Onun haricinde bir de denklik sürecimiz var. Bu denklik sürecine de yavaş yavaş artık dille beraber planlamaya başlamak lazım. Şimdi birinci partta demiştim ki karar verme aşamasında yalnızsınız. Yani Almanya'ya gitme konusunda eğer düşünceleriniz varsa nihai karar sizde bitiyor ve, e, en nihayetinde en doğru kararı kendiniz için siz verirsiniz. Birinci part için bu geçerliydi. İkinci partta tam aksini söyleyeceğim. Bu part için, yani yol haritası çiziminde mutlaka ama mutlaka destek almanızı, bu konuda yalnız devam etmemenizi ve yalnız başınıza yola çıkmamanızı, e, şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer mümkünse güvendiğiniz, bildiğiniz, e, bir firmadan profesyonel olarak da destek alabilirsiniz. Eğer böyle bir imkanınız yoksa kendinize mentor olarak belirleyebileceğiniz bir doktor abiniz, ablanız olabilir. Bu süreçlerden geçmiş biri olabilir veya hiç tanıdığınız, bildiğiniz birisi yoksa yani artık işte, e, sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da gerçekten çok sayıda video var, çok sayıda deneyim, paylaşım örnekleri var. Bunlara bakarak siz de kendinize bunlardan, e, yola çıkarak bir yol haritası belirleyebilirsiniz. Ama tabii ki en doğru olan bence profesyonel destek alınması bu noktada. Peki nereden başlayacağız? Bir, eyalet seçiminden başlayacağız. Dil sürecini ayrı bir noktaya koyduk. Dile zaten başladığınızı farz ediyorum. Denklik süreci için bir eyalet seçmemiz lazım. Almanya haritasını önümüze açacağız. Eğer hiçbir şey bilmiyorsak on altı tane eyalet var. Bu eyaletlerden hangisi size göre? Bunun kararını De-, dediğim gibi yani tek başınıza vermeniz zor, o yüzden destek aldığınızı düşünerek varsayıyorum. E, bu eyaletlerden bir tanesini belli kriterlere göre seçmeniz lazım. Bu kriterlerden hangilerine dikkat etmeniz gerekiyor? Birincisi, siz nerede yaşamak istiyorsunuz? Nerede bir yaşam kurmak istiyorsunuz? Almanya büyük bir ülke, coğrafi olarak bazı farklılıklar var, siyasi olarak bazı farklılıklar var. İşte insanı farklı, iklimi farklı, yaşam tarzı farklı. Bunları bilmek gerekiyor bir kere. Bunun haricinde bir de aprobasyon süreci açısından, yani denklik süreci açısından bir takım zorluklar ve kolaylıklar var eyaletlerde. Bunlara göre de bir seçim yapmak gerekiyor ve son kriter bu eyalet seçimi noktasında, e, siz tek başınıza mı göç edeceksiniz, aileyle mi göç edeceksiniz ve hem size hem ailenize uygun olarak neresi? Yani bu üç tane kesişim, e, dairesi var aslında. Ortada kalan, bu kesişim kümesinde kalan eyalet veya eyaletler sizin için doğru seçim. E, bu noktada da şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Her eyalete Türkiye'den aynı şartlarda başvurular alınmıyor. Yani bazı eyaletler için halihazırda bir iş kabulünüzün olması gerekiyor veya o eyalette ikamet etmeniz gerekiyor. Yani başvuru şartlarını da dikkate almanız lazım. Dört kriter etti. Bu dört kritere göre eyalet seçimini yapıyorsunuz. Eyaletimizi seçtik ve şimdi evrak toplama sürecimiz başlıyor. Burada da referans alacağınız resmi kaynak o eyaletin kendi web sitesi. Web sitesinde evrak listeleri güncel olarak var. Bu konuda, e, mutlaka destek alıyorsanız kendiniz de kontrol edin. Neyi nasıl toplamanız gerektiği konusunda detaylı olarak her eyalet resmi sitesinde bunları güncel olarak duyuruyor. Teyit etmenizde fayda var. Yine resmi kaynaklardan web sitesi güncel mi değil mi, ek bazı şeyler isteniyor mu veya detay yer almıyorsa bunları tekrar sorup teyit etmenizde fayda var. Bunun haricinde destek alabileceğiniz bu konuda harika başka ve bedava bir kaynaktan bahsedeceğim. Bu konuda ben çok detaylı, ayrıntılı bir video çektim. Eğer izlemediyseniz o videoyu mutlaka izleyin. Tek tek orada evrakları size göstererek nasıl hazırlamanız gerektiğini anlatıyorum. Böyle bir videoda gerçekten, e, ücretsiz olarak hiçbir yerde bulamazsınız. Mutlaka izlemediyseniz ve evrak toplamadıysanız o videoyu şimdi gidip izleyebilirsiniz. Sonra tekrar burada buluşalım. Gelelim bir diğer maddeye, finansal planlama. Şimdi finansal planlamayı da birkaç aslında farklı başlık altında düşünmeniz gerekiyor. Birincisi tabii ki denklik masrafları. Oldukça külfetli, maddi olarak, e, zor bir süreç olduğunu söyleyeyim size. Yani bir birikim olmadan bu yola zaten çıkmak mümkün değil. Eğer herhangi bir desteğiniz, birikiminiz yoksa, e, bu süreci hiç yani sıfır parayla yönetmeniz mümkün değil. Çünkü süreçler hakikaten E, maddi olarak sizi zorlayabilir. İşte Gutachter ücretleri var, bilirkişi ücretleri, denklik masrafları, harç paraları, sınav paraları, e, bunun kursu var tabii ki, Almanca kursu, işte vize süreçleri vesaire. Bunların hepsini çok iyi şekilde planlamak lazım. Bu birinci konu finansal olarak. İkinci konu da aslında siz buraya nasıl göç edeceksiniz? Sürecin hangi aşamasında? Birçok hekim Türkiye'den göçerken halihazırda bir iş teklifiyle, e, hangi maaşı ne kadar zamanda alacağını bilerek aslında göç etmeyi tercih ediyor. Eğer sizin tercihiniz bu yönde olmayacaksa, daha öncesinde denklik almadan Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız, işte bu dil kursu sebeple olabilir, staj ayarlamışsınızdır, bundan kaynaklı olabilir veya şimdi işte çeşitli vize türleri çıktı, şans kartı, iş arama vizesi gibi, e, bu şekilde de belki gelmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi bunu çok iyi planlamak lazım. Buraya gelmeye değecek mi gerçekten? E, çünkü hazıra dağ dayanmıyor gerçekten de. E, bir birikiminiz var diyelim, onu burada bloke hesaba yatırdınız. O para size yetecek mi? Ne kadar süre yetecek? Ve çok öngöremediğiniz bir denklik süreciyle karşı karşıya olacaksınız burada. Yani size kimse şunun garantisini veremez. İşte bir senelik vizeyle geldiniz, o bir sene içerisinde denklik süreciniz hangi aşamaya gelecek? Belki siz daha ilk aşama olan F S P'yi bile geçememiş olacaksınız. Ve o bir senenin sonucunda siz burada belki on binlerce euro harcayıp eliniz boş bir şekilde Türkiye'ye dönmüş olacaksınız. İyi planlamak gerekiyor finansal süreci. Hangisinin altından kalkabileceğinizi yine en iyi siz bilirsiniz tabii ki. Hani çok fazla öneri var bu konuda, e, deneyimler paylaşılıyor. Sosyal medyada işte dil kursu vizesiyle geldim, şunu başardım, bunu yaptım ama arka planını bilemiyoruz tabii ki. Nasıl bir, e, finansal kaynakla gelindi, e, nasıl idare edildi ve sizin yaşam tarzınız buna uygun olacak mı? E, bu konuda bir maddi birikiminiz var mı? Planlamak gerekiyor. Üçüncü aşama ise bu finansal konularda vizeyle beraber göç süreci. E, artık diyelim ki iş buldunuz ve geleceksiniz. E, maaşınız var aslında, e, bu, bu güvenceyle geliyorsunuz. Ama burada maaş almaya başlamadan önce yapmanız gereken çok sayıda yine harcama sizi bekliyor. Ev tutacaksınız, belli bir kirayı peşinat olarak vermeniz lazım. Ev bulana kadar geçici olarak kalacağınız yerlere normalde harcanandan çok daha fazla paralar harcamak zorunda kalacaksınız. E, mobilyalı ev tutarsanız ona göre belki daha fazla fiyat vereceksiniz. Mobilya alacaksanız yepyeni bir masraf kalemi demek. E, yani Almanya sosyal imkanlarla dolu bir ülke, evet, ama ilk başlangıçta birçok şeyi sizin kendiniz karşılamanız lazım. E, lütfen bu tarz şeylere de, e, Kapılmayın derim. Çünkü böyle paylaşımlar çok var. İşte Almanya'ya gelin, şu desteği alırsınız, kira desteği var, işte sosyal yardımlar ülkesi, herkes burada sosyal yardım alıyor gibi birçok böyle abartılı söylemler var. Bunların sizin için bir gerçekçiliğini olmadığını kabul etmek ve buna göre plan yapmak lazım. Ha, faydalanabilirsiniz bazı desteklerden. İşte kurs için e, ücretsiz kurs alanlar var, devlet destekli kurslara gidebilirsiniz vesaire. Ama bunlara güvenerek plan yapmak e, günün sonunda hüsran oluyor. Çokça deneyimle bu sabit, bunu söyleyebilirim. E, siz her zaman maddi olarak kötüye doğru bir plan yapmanızı tavsiye ederim. Yani en kötü senaryoda ne olur gibi çok abartılı şeylere gerek yok ama bir hani e, safety paramızın, bir güvencemizin olması lazım buraya göç ederken. Sıfır parayla göç etmenizi hiç ama hiç tavsiye etmem. Son olarak yol haritasını çizerken nasıl bir zaman yönetimi yapmanız gerekiyor? Bunu da planlamak lazım. Yani hangi aşamada Türkiye'deki işinizden belki istifa edeceksiniz? Hangi aşamada vizeye başvuracaksınız? Bunları çok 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 iyi planlamak gerekiyor. Ee, bu konuda bir plan yapılmadığı için çok fazla şöyle örneklere duyuyorum, yaşıyorum, görüyorum. Onlardan size bahsedeyim. Almanya'da mesela e, daha henüz A iki, B bir dil seviyesindeyken gelmiş buraya bir takım araştırmalar yapmış hekim, hatta iş teklifi almış, iş kabulü almış. İşveren dört gözle hekimin Türkiye'den göçünü bekliyor. Halbuki çok yanlış bir zaman aslında iş kabulü almak için. Belki o sizin evet aprobasyon sürecinde başlamanıza sebep olan, vesile olan bir motivasyon oldu. Ama bu şekilde çok iyi bulduğu bir iş teklifini kaçıran çok sayıda hekim oldu. Neden? Çünkü sizin bir kere A iki, B bir seviyesindeyken bulduğunuz işlerin gerçekçiliği yok. Yani hem B iki seviyesine geleceksiniz, F S P'yi geçeceksiniz. Ondan sonra vize çıkacak, vize randevusu alabileceksiniz. Biliyorsunuz Türkiye'de vize randevularının atanması diye bir problem de söz konu, bir problem söz konusu. yedi sekiz ay sonrasına randevu veriliyor. Vizenin totalde çıkma süresi bir yılı buluyor. Aynı şekilde sizin A iki B bir seviyesinden B ikiye gelmeniz, daha sonra F S P'yi geçmeniz bir yıllık süren bir süreç. Şimdi bu konularda iyi planlama yapmak lazım. İşverene söz verirken, e, gelecekteki işverenize ben, e, en kısa sürede halledeceğim, geleceğim dediğinizde bu en kısa süre ne acaba, işveren onu anladı mı ve sizi bekleyecek mi? E, bu konuda da iyi planlamanız gerekiyor. Bunun haricinde şöyle örneklere de, tam tersi örneklere de, e, yaşıyoruz. O da şu aslında, B iki seviyesine gelmiş, B iki diplomasını almış, her şeyse hazır aslında, gereksiz yere beklemiş. B iki sertifikası aldığının üzerinden iki sene geçmiş, artık sertifika geçersiz hale gelmiş, öğrenilen bilgiler unutulmuş, hala denklik süreci başlamamış. Bu da doğru değil.
Ve şu da, e, iyi planlanması gerekiyor. Vize süreci az önce dediğim gibi işte yedi sekiz ay sadece randevu atanması bekleniyor. O yüzden eğer aile de söz konusuysa, aileden biri gittiyse, biri arkadan gelecekse o ayrılık sürecinin çok uzun olmaması için vize süreçlerini de çok çok iyi yönetmek gerekiyor. Aile birleşim vizesine güvenerek, e, bir yılı aşkın süredir vize bekleyen insanlarla burada tanışıyorum. Hiç, e, güzel bir durum değil. Yani zaten süreç zor. Bir de bu yanlış planlamadan dolayı ekstra zorluklar, ekstra bilinmezlikler, e, yüklendiğinde sürece iyice çetrefilli, sıkıntılı durumlar ortaya çıkıyor. Yol haritası çok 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 önemli. üç maddede özetlemeye çalıştım. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Eğer sorularınız varsa bu videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Mutlaka, e, dönüp cevap veriyorum ben yorumlara. E, özetlemek gerekirse iyi bir zaman yönetimi, iyi bir bütçe yönetimi ve, e, doğru bir eyalet seçimiyle bu süreci planlayabilirsiniz. E, çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Part üç videosunda görüşmek üzere.